Türkiye'nin Avrupa Birliği süreci tabii çok önemli. Bu forum da çok önemli. Ben Ali Başkanımıza gerçekten teşekkür ediyorum. Maltepe Belediyesi olarak devamlı yaptıkları bu forumlar hem Türkiye perspektifinde hem Avrupa Birliği perspektifinde kesinlikle ülkemiz adına çok pozitif katkılar sağlayacak programlar. Bizler de gelip burada hem kendi sorunlarımızı hem ülkemiz ve Avrupa Birliği ile ilgili konuları konuşma fırsatı buluyoruz. Ama şu anda Avrupa Birliği konusunda tıkanmış bir süreç var. Ve bu tıkanmış süreçle birlikte Avrupa'nın birçok problemi var. Bizim kendi problemimiz var, iç problemlerimiz var. Ama insanların da bir çıkış beklediği bir dünya var. Bunun için bu gibi toplantılar gerçekten önemli. Çünkü hem genel siyasetçiler hem yerel siyasetçiler hem de bu konuyla ilgili akademisyenler olsun, gazeteciler olsun, sivil toplum örgütleri olsun bir arayış içerisinde. Bu arayışları ancak böyle toplantılarda bir konsensus haline getirecek konuşmalarla önünü açma şansımız var. Çünkü bazı kurum kuruluşların konuşamadıklarını burada konuşabiliriz ve hem ülkemizin hem Avrupa Birliği'nin bundan sonraki sürecine pozitif katkı sağlayabiliriz. Ben gerçekten de Maltepe Belediye'mize çok teşekkür ediyorum. Ali Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Bu ve bunun gibi toplantılar çok herkesin dağarcığına vizyon katan toplantılar. Ben devamından yanayım. İnşallah bundan sonraki süreç içerisinde de Sayın Başkanımız bu öncülüğünü Türkiye'miz adına devam ettirir. Biz de teşekkür ederiz ve gücümüz nispetinde de katkı sağlarız.